Panorama News Broadcast yayında sizlerle Doktor Ünal Bilir'in Rasistlere ait heykel ve anıtlar kaldırılsın başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Polis şiddetine kurban giden George Floyd son yolculuğuna uğurlandı. Ancak sadece ABD'de değil tüm dünyada infial uyandıran olayın ardından başlayan ırkçılık karşıtı Black Lives Matter hareketinin ateşi sönmüş değil. Tepkiler bugüne değin benzer olayları örtbas eden sisteme ve iktidardaki politikacılara yönelikti. Ancak son bir haftadır Avrupa ve Kuzey Amerika'nın ırkçılık mimarları ile onların heykel ve anıtları da ırkçılık karşıtı öfkenin hedefinde. Kendi ulusları için birer kahraman olan ancak yaşadıkları dönemde sığır alışverişi yapar gibi köle ticareti yapan, sömürge bölgelerindeki yerli halkı sindirmek için akla hayale gelmedik zulümlere imza atan, gerektiğinde soykırım yapmaktan çekinmeyen sömürgeci efendiler şimdi tepkilerin hedefinde. Günümüzde özellikle siyahi vatandaşları canından bezdiren ırkçılığı Avrupa ve Kuzey Amerika'ya miras bırakan isimlerin heykelleri göstericiler tarafından tahrip ediliyor veya tümüyle ortadan kaldırılıyor. Tartışmayı şahıslar üzerinden yürütmemek için tepkilerin hedefindeki isimleri şimdilik burada zikretmiyorum. Ancak aralarında kimler yok ki? Yağlı boya tabloları, sarayları ve müzeleri süsleyen krallar, adına metiyeler düzülmüş kahramanlar, heykelleri dikilmiş siyasiler, kaşifler, tacirler, sanatçılar, yazarlar vesaire. Tüm bunlar yaşanırken tepkileri anlayışla karşılayan siyasetçiler olduğu gibi yaşananları kültür ve sanat eserlerini yakıp yıkma merakındaki vandallık olarak yorumlayan, dolayısıyla göstericilere ateş püsküren politikacı ve aydınlar da var. Kuşkusuz herhangi bir eserin tahrip edilmesi, yakılıp yıkılması doğru değil. Ancak nasıl ki Me Too hareketiyle tecavüz ve sarkıntılıkları gün yüzüne çıkan sanatçıların eserlerini boykot ediyor, bu insanlara yaptığının hesabını soruyorsak, insanları bir hayvan gibi gemilere doldurup satanları da tarih önünde hesaba çekmek zorundayız. Pedofil sanatçıları ortaya koydukları eserlere bakmadan yargılıyorsak, sömürgecilik döneminde soykırım emrini veren, toplumların maddi ve manevi her türlü zenginliğini, değerini talan eden, insan onurunu ayaklar altına alan, kıtaları yağmalayan devlet adamlarına da hesap sormak zorundayız. Vicdanı, ilkesi olan hiçbir insan hangi sanatsal, siyasal veya bilimsel başarıya imza atarsa atsın, tecavüzcünün, istismarcının, hırsızın, katilin, jenosit sorumlusunun heykelini dikmez. Dikileni de sanat eseri diye alkışlamaz.
Öyleyse kendi ulusal çıkar ve tarihleri için bir anlam ifade ediyor diye insan tacirlerinin, soykırımcıların, talancıların hatırasına da heykeline de saygı duymak zorunda değiliz. Ayrıca bu heykel ve anıtları vatandaşların vergi paralarıyla finanse edilen kamusal mülk niteliğinde olan park, bahçe, kütüphane gibi yerlerde görmek zorunda da değiliz. İnsanlığa karşı cürüm işleyen ancak şimdi hayatta olmayan kişileri yazık ki cezalandırma şansına sahip değiliz. Ancak insanlığa karşı işlenen suçları göreceli hale getiren, baskı ve zulümleri anıtlaştıran her türlü sembolü kamusal alandan çıkarmamız gerekiyor. Zalimin heykeli, zulmün sembolü tarihçiler ve sorgulayıcı kuşaklar için müze, öğren yeri veya arşivlerde bulunabilir. Ancak her halükarda gözümüzün önünden gitmeli. Politikacılara tavsiyem, öfkeli kalabalıklar onları parçalamadan sanat eseri dediğiniz bu heykelleri, anıtları göz önünden kaldırın.